Merhaba şöyle YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif arkadaşlar. Videomu beğendiğiniz beğendikten sonra da like butonuna basıp takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şu anda bir dileğe söyleyeceğiz. Evet, da söyledikten sonra uçuyorum. Ay çok güzel oldu. Uçuyorum. Ne oldu? Evet. Usandım artık yazmaktan, var da yolunu anlatsam, susamam geceleri bir yaksam yine ben sen gibi olmam. Usandım artık yazmaktan, var bir de yolu bunu anlatsam, susamam geceleri bir yaksam yine ben sen gibi olmam. Sonra sonra gidiyoruz yol bize dar, hiçbiri olmuyor bu kalbe yar. Yaz beni bir kağıda sil baştan beni bir görsen beni bir sevsen. Bahtına gel diyorsun bana ama gelemem. Buradan hayatın yerinden beni bir görsen beni bir sevsen. Utandım artık yazmaktan, var da yolu bunu anlatsam. Susamam geceleri bir yaksam yine ben sen gibi olmam. Usandım artık yazmaktan, var da yolu bunu anlatsam. Susamam geceleri bir yaksam yine ben sen gibi olmam. Sonra sonra. Bu kadar kaptım ki başlıyor şurada. Susamam olsa kırılan kalpleri beni sorsan. Yok gülemem siz gül alırsınız içinde ben. Nasıl gidiyor bu şehir fazla çıkamıyor içinden umut yarına. Sınırım yerde bir fazla işine de. Usandım artık yazmaktan, var da yolu bunu anlatsam. Susamam geceleri bir yaksam yine ben sen olmam. Usandım artık yazmaktan, var bir de yolu bunu anlatsam. Susamam geceleri bir yaksam yine ben sen gibi olmam. Usandım artık yazmaktan, var bir de yolu bunu anlatsam. Bir dakika.
Susamam geceleri bir yaksam yine ben sen gibi olmam. Usandım artık yazmaktan, var bir de yolu bunu anlatsam. Susamam geceleri bir yaksam yine ben sen gibi olmam.
Ulan gene mi yenildik?
Acaba onu nasıl ayakta tutuyorlar? Merak ettiğim tek şey bu oldu. Netflix'e giriş mi yaptı? Ya ama ya. Ne güzel bir bırakayım. Şöyle bir dakika. Çıp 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 çıp. Bir ile kal bize değil. 10 ay önce ilk YouTube videomu izlediğim çok utandım. Utanmadım ya ama. Ne oluyor? CSF'de. Merve Bella Bella. Bu sefer de bu. Yok böyle böyle. Merve Bella Bella. Bir dakika. Merve Bella Bella. Merve Bella Bella. Ay başım. Onları görme, onlara ben de gidemem. Mara yavrum. Hadi bakmıyorum telefonlara ya. Çünkü yok sahte pozlar. Senin alışın sahte tozlara. Selamlar kahpe dostlara. Selamlar sahneden sizlere ya. Kaliteli pozlar. Altına sahte pozlar. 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 Bunu söyleyemiyorum. Ay. Acaba ne söylesem? Yorumlara yazar mısınız arkadaşlar? Sesim güzel mi ona bakayım bari. Bay bay.